Merhaba millet, Ege ile Minecraft oynuyoruz. Hoş geldiniz. 1.8 yamasına bug'lı da olsa verilmiş versiyonunun ilk izlenimler videosunun üçüncüsüne hoş geldiniz. Aslında bu videoyu çekmeyeceğimi söylemiştim ama çok Minecraft oynayasım vardı ve hani baktım ki 1.8 hala çıkmıyor. Aslında Notch'un yaşadığı yerde de hani saati geldi, tarih 12 Eylül oldu ama henüz çıkarmadılar ki bu kadar çok bug varken muhtemelen çıkarmayacaklar uzunca bir süre ama ben size Dynamite oynamaya başladım. Birkaç şey göstermeye karar verdim. Öncelikle bal kabaklarını ektim. Yani bu şekilde ekmiştim. Öyle ekince çıkmadılar. Çünkü şey diyor, bir tane kök olacak böyle bal kabağı içinde, işte karpuz içinde falan. Ben karpuz ektim orada, bal kabağı ekmedim. Karpuz için böyle ya da bal kabağı için böyle bir tane şey olacak. Ulan dur bir dakika, şunların etrafını bu arada kaplamam lazım ki çitle üzerine basıp ezmesinler. Şey diyordum işte. Of niye kilitleniyorum böyle ya? Ha işte bir kök lazım, böyle bir kök çıkıyormuş. O kökten işte kök buradaysa mesela buraya buraya falan yayılıyormuş. Karpuzlar öyle anlatıldı. Tam olarak nasıl olacağını açıkçası bilmiyorum yani, görmedim sonuçta işlerken ama öyle dedikleri için ben de güvendim kendilerine. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Gerçi bu tam korumalı olmadı ama tohumu aşağıda bıraktım yanlışlıkla. Bir adet kavun tohumu alalım. Bununla birlikte şurada bir slime çiftliği kurdum. Aşağı kadar iniyor işte, klasik. Elle kurdum <laughs> yani hiç hile falan kullanmadan bayağı uzun sürdü. TNT falan da kullanamadım çünkü o kadar hani barutum yoktu. Ama işte slime'ı nasıl buldum? Bulmadım aslında. Sadece eski yamada yani eski versiyonda oyunun kullandığımız sisteme göre denedim yapmayı. Oldu mu bilmiyorum. Hani olmadıysa da yapacak bir şey yok. Yenisini bekleyeceğiz. Yani yeni bir şey, sistem geliştirmelerini bekleyeceğiz. Ama eğer olduysa tabii bu çok güzel bir durum olacak bizim açımızdan. Rahat rahat devam edebileceğiz aynı sistemimize.
Bir de biliyorsunuz ki Enderman'ler işte kullanıcıların koyduğu blokları bile alabiliyor. Böyle bir sıkıntı var. Yani bunun önüne geçmek için Enderman'le karşı korumalı bir ev yapmaya karar verdim. Bu arada yataklarda bir bug var. Bakın sabah uyanmam lazımdı ama akşamüstü uyandım. Akşam gece olmak üzere. Neyse ben yine azıcık işime devam edeyim. Aslında tek ihtiyacım olan şurada biraz slime çıkması. Hatta bakalım slime çıkmış mı diye diyeceğim ama zannetmiyorum çıktığını. Bir gün daha geçsin ondan sonra bakarız. Enderman'ler bir saniye hemen geleceğim. Evet. Wiki'ye baktıktan sonra geldim emin olmak için. Enderman'ler sudan etkileniyorlar. Yani hepsi suda bu arada tabii ama su Enderman'e lav gibi etki yapıyor. Hem teleport olmalarını önlüyor hem de hasar veriyor onlara. Burada şöyle bir şey göstereceğim. Şimdi burayı bayağı bir kazdım. Şöyle bir ev yapıyoruz. Evimizi bu ortaya yapacağız. Enderman gelemesin diye. Ortaya da ikili şeyler kazacağız. İkili delikler kazacağız yani böyle iki genişlikte olacak ki birini atlayıp geçemesinler. Buradan böyle atlayarak geçemesinler. İkisinden de su da olacak. Aşağı kadar inecek. Bu ne demek? Buraya gelmeye çalışan moblar, Enderman dahil hepsi suya düşecek ve boğularak ölecekler. Enderman zaten suya düşünce direkt ölecekler. Aynı zamanda aşağıda bir toplama yeri yapmayı denemeyi planlıyorum. Eğer başarılı olabilirsem burada ölen moblar da itemlarını düşürecekler ve dolayısıyla aynı anda bir mob trap da olmuş olacak bu sizin için. Hani evde uyumak yerine bekleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim altını bu arada. Şimdi en üst kat evin zemin katı. Zemin katın altında 4 katlı olacak. 4 kat yapmaya karar verdim şeyi. En üst 3 katını camdan yaptım ki dışarıyı görebilelim. Hani suya düşen oldu mu fark ederiz falan. Hem de hoş bir görüntü olur diye düşündüm. Burada suda yanan tek şey olduğu için bunlardan koydum. Yani glowstone tabii yok şu an elimde. O yüzden Jack-o'-lantern koydum. Aydınlatma amaçlı suyun içinde de hani burada böyle güzel bir görüntü oluşturur evin içinden diye. Daha sonra en alt sırayı da şunlarla kapladım ama bir mob trap yapmayı düşündüğüm için de belki bunların bazılarını kırıp içeri toplama kısmı yapabilirim. Buna henüz karar vermedim. Neyse şimdi uyuyup geleyim. Ondan sonra bakalım ona çünkü bir karanlıkta <laughs> Enderman ve Bilmem mobun ortasında kalmak istemiyorum. Yani Peaceful aradım ama Peaceful alınca da slime çıkmıyor. Slime çıkmasını istediğim için de beklemem gerekiyor. Bu arada aç kaldık ya. Yemek yiyelim.
Onu unutmamak lazım. Neyse. Şimdi şu şekilde yapıyoruz. Onu göstereceğim. Önceki eğer hani zindanda tuzak kurduğum video vardı. Su tuzağı kuruyordum zindanda. O videoyu izlediyseniz hatırlayacaksınız ki bakın şunları aslında burası daha geniş. Yani böyle olacak. Buraların hepsi su olacak. Tabii ben bunu şu anda yanlış yaptığımı fark ettim. Ve bu gerçekten çok üzücü. Hemen doğrusunu göstereceğim size. Şimdi bu kattan köprümüz geçecek. Köprümüzün bu kattan geçmesi için de bu katı susuz bırakmaya karar verdim. Ve şöyle bir şey var şimdi. Hatırlarsanız eğer videoyu, buradan su koyduğum zaman burası yine iyi doluyormuş aslında. Yapılabilir böyle de ama yeterince dolmayabilir diye ben şöyle yapmaya karar verdim. Önce bu sıradan dizeceğim suları. Sonra bir arkasından dizeceğim. Böylece yani yüzeyde düz bir görüntü olacak ama altında akıyor olacak. Öyle olacağını umut ediyorum. Şimdi şöyle göreceksiniz. Buraya kestik. Oraya da su koyduk ve bakın düz bir görüntü oldu. Dolayısıyla yani orada düz bir görüntü oluşmasını sağlıyoruz ve bu benim hoşuma gidiyor yani. Ben beğeniyorum onu böyle. Bu şekilde. Tabii bu arada şey de kalmadı. Neyse alalım şuradan bir tane. Şimdi bir iki örnek göstereyim onun yapımına dair. Ondan sonra söyleyeceğim. Bu arada sürekli akşam oluyor yani bir türlü yani o bug'da nasıl çözecekler bilmiyorum. İnşallah bir an önce çözerler. Tabii yanlış yaptım. Bunları da bir sıra alta dizmem gerekiyordu. Çünkü bir sıra alttan suyu başlatacağım. Hatta buraları da bir sıra kazıp devam edebilirim. Ben bu işleri halledeyim. Sonra videoyu devam ettireceğim. Evet, kötü haber. Slime çiftliği çalışmıyor. İyi haber yok. Ve bunu böyle kapatmak aptalca oldu. Çünkü etrafını zaten açık bırakmam gerekiyordu. O yüzden şimdi açacağım ve biraz daha geniş kapatacağım.
Oy, bunu da aynı şekilde. Slime çiftliği sanırım çalışmıyor. Çünkü bayağı bir zaman oldu kuralı. Bu gece uyumadım da bu sefer. Enderman aradım kesmek için ama bulamadım. Daha önce hiç savaşmadım Enderman'le aslında ama sizin için bir Enderman öldürüp nasıl öldürüldüğünü göstermek istiyordum. Bu arada artık hayvanlar kaçıyor bizden. Onları vurduğumuz zaman falan kaçıyorlar bizden. Ki bu bence bayağı güzel bir özellik yani. Eklenmesi iyi olmuş. Yani niye iyi olmuş? Çok iyi mi oluyorlar bizden kaçınca? Hayır, ama sonuçta daha gerçekçi oluyor. Bu arada slime çiftliğinden umudumu hala kesmedim. Çünkü ilk yaptığımda da böyle 3-4 gün sonra falan anca kendine gelmişti çiftlik. O yüzden hani hala bir umut, belki çalışır diye bekleyeceğim ama pek zannetmiyorum. Evi de aslında tahtadan yapacaktım ama çok tahta kullanmam gerekti. Merdiven yapmak için falan. O yüzden tahtadan yapamayacağım evi artık. Ya da bayağı bir ağaç kesmem gerekecek. Henüz karar vermedim hangisini yapacağım ki zaten hani bu dünyada devam etmeyeceğim oynamaya. Bunu sadece hem denemek için hem de size erkenden bir rehber hazırlamış olmak için yapıyorum. Sen defol buradan. Kaç. Heh, aferin. Şöyle yapalım. Buraya da ne koyuyoruz? Fence gate koyuyoruz. Madem adamlar bize çit için kapı yapmışlar, biz de bunu kullanırız değil mi? Hemen kullanıyorum. Şekil bir ağda gözüktüğü gibi kullanacağım birazdan. Yani aşağıda fazla kalmışım. <laughs> Yine güneşin batış saatine falan denk geldim yani. Çok güzel. Bu arada sol tuşu tıkladığın zaman kapıyı açmıyor. Sağ tuşu tıkladığın zaman açıyor fence kapısını. Normal kapıların aksine. Gerçi belki normal kapılar değişmiştir. O konuda herhangi bir bilgim yok şu anda ama şimdilik böyle bir gözlemim oldu. Ben bunu birkaç indireceğim. İşte şurayı falan düzelteceğim. Sonra devam ettiririm videoyu, sabah da olsun falan. Evet, Enderman ararken Creeper buldum ve şunu göstermek istiyorum size. Uygun bir yere onu çekebilirsem eğer. Şimdi zıplayıp düşerken vurduğunuzda böyle critical koyuyorsunuz.
Onu gösteremedim, lanet olsun. Öldü Creeper. Bir Creeper'ın <laughs> öleceğine bu kadar üzüleceğimi düşünmüyordum. Neyse, zıplayıp vurduğunuz zaman dediğim gibi critical vuruyorsunuz ve işte tabii ki daha fazla can gidiyor düşmanınızdan. Bununla beraber koşup böyle koşarken vurduğunuz zaman şey oluyor. Uzağa uçuyor düşmanınız. Şu şekilde. Creeper'la savaşırken oldukça etkili olabilecek bir yöntem. Yine ben kaçamadım şimdi ama. Siz anladınız onu. <laughs> Yani Creeper'a vuruyorsunuz koşarak bu şekilde. Hatta şuna vurayım. Uçuyor ileri doğru, sonra geri doğru koşuyorsunuz, kaçıyorsunuz. Çok da rahat bir şekilde atlatmış oluyorsunuz Creeper'ı. Ben bir kez daha mağaranın ağzında Enderman arayacağım. Bulabilirsem açacağım videoyu. En azından ölümü görürsünüz. Yok ölmezsem, öldürebilirsem zaten amacım o. O zaman da size Ender Pearl'lerden bahsedeceğim. Aslında şimdi bahsedeyim. Ender Pearl'ler, Ender incisi de diyebiliriz buna. Enderman'lerin düşürdüğü şeyler. Bunlar iddiaya göre bunlar elinizdeyken bir kere uzun mesafeden moblara vurabiliyorsunuz. Yani yumruk atabiliyorsunuz elinizde o varken onu işte kullanabiliyorsunuz. Ama onun dışında şu da var ki şey yapıyorlar bunlar. Ender Pearl varsa elinizde, birincisi yanınızda bir Enderman geldiği zaman Ender Pearl elinizde tutarken sağ tıkladığınız zaman o Enderman'e uzağa ışınlanıyormuş. İkincisi de elinizde Ender Pearl varsa sizi görme mesafeleri yarıya iniyor. Dolayısıyla üzerinde direkt mouse imlecini tutsanız bile belli bir mesafeden onlara bakabiliyorsunuz. Size saldırgan hale gelmiyorlar. Böyle bir güzelliği var Ender Pearl'ün. Yani bulamıyorum şu anda Enderman çünkü bir de burayı tabii iyi aydınlattım. Önceden burada çıkarlardı ama önümde etrafta Enderman çıkmasını istemediğim için aydınlatmış bulundum buraları. Eğer ki aydınlatmasaydım görebilirdiniz. Bakıyorum ama zaten az bulunan bir mob ve yok gibi şu anda. Olmadı tekrar bir dışarı çıkarım bakarım var mı yok mu diye. Şimdi niye durduruyorum videoyu? Çok uzun olmasını istemiyorum videoların. Bazı arkadaşlar uzunluktan şikayet ettiler. O yüzden kısaltmaya çalışacağım ben de videoları.
Bakayım enderman bulabilirsem enderman bulunca, bulamazsam inşaatıma devam ettikten sonra devam ettireceğim videoyu. Evet, bu şekilde ilk kattan sonrasında bir sıra diziyoruz. Sonra bunların her birine tek tek su koyacağım ben ki garanti olsun iyi olacağı. Şöyle yapalım. Ya da iki seferde bir, yani bir boşluk bırakarak koyabilirsiniz. O zaman da oluyor. Ki ben bunu az önce beceremedim, yanlış yere koydum. Şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Buralarda illaki sorun oluyor. Ha? Bakalım şöyle deneyelim. Peki. Şurada deney yaparken ben şey anlatayım. Denildiğine göre yani şu anda aslında hayvanların öldükten sonra tekrar canlanmamaları gerekiyor. Ama eğer ki siz bunu oynayıp dikkat ettiyseniz çok fazla hayvan var etrafta. Bunun sebebi olarak açlık moduna geçişi gösterebiliriz. Evet, hepsine birer tane koyunca tamamen düz bir görüntü oluyor. Ben de bunu istediğim için kasacağım bunu. Biraz konuşayım sonra kapatacağım, bunları yaparken hepsini izlemeniz gerekmiyor. Hayvanlar şu an çok fazla var ama ileride çok daha az olacaklar ve hayvanları beslememiz gerekecek. Henüz domuz, koyun ya da işte şeylerin, kuzuların nasıl, domuz, koyun ya da ineklerin pardon nasıl üreyeceğine dair bir bilgi yok. Ama tavuklar için şu anda da çiftlik yapabiliyoruz. Hani tavuklar yumurtladığı için biraz bekliyorsunuz. Yumurtluyorlar. Hani atıyorum 10 yumurta oldu mu bir tanesini, 2-3 tanesini kesebilirsiniz hatta. Çünkü 10 yumurtayı fırlat, sağ tuşa tıklayıp fırlattığınız zaman siz yumurtalarınızı yüksek bir miktarda yumurtadan tavuk çıkacaktır. Yani 10 tane tavuk yumurta fırlatırsanız en az 2 tane tavuk çıkar diye düşünüyorum. Hatta daha fazla da çıkar muhtemelen. Yumurtayı fırlatınca tavuk çıkıyor çünkü. Böyle bir şey var yani. Her seferinde olmasa bile bazen çıkabiliyor.
Bunu bilmekte fayda var. Bunun ileride de nasıl üretecekleri anlaşılınca, yani benim düşüncem tavukların yumurtlaması gibi garip bir şey olmayacak. Sadece atıyorum bir kafes kuracaksınız. Kafesin içinde 3 tane inek varsa ertesi gün 4 tane olacak. Ben öyle düşünüyorum ki şöyle de yapılabilir. Maksimum bir mob sınırı olacaktır yine bir chunk için. Önceden 15'ti, şu anda daha yüksek sanırım. O sınıra ulaştığınızda hiç üreyemezler mesela. Bir tanesini illaki öldürmeniz gerekir. Ondan sonra yenisi çıkar. Bununla ilgili detayları öğrendikten sonra siz zaten artık hayvan yetiştirmek oyundaki önemli bir parça olacağı için hayvan yetiştirme ile ilgili bir rehber videosu hazırlayacağım. Bunun dışında bir şey daha söyleyecektim. Mantar çiftliği yapmak 1.8'in şu anki haliyle çok gereksiz görünüyor. Çünkü Facebook sayfamda da yazmıştım. Dev mantar biyomları var işte, henüz görmedik ama mantara eğer bone meal kullanırsanız şey oluyor. Dev mantara dönüşüyor. Ağaç gibi bir şey bu. Ve sanırım bunu yıktığınız zaman da şey oluyor. Parçalayınca ağaçtan sapling düştüğü gibi mantar düşüyor. Dolayısıyla bol bol mantar sahibi olabiliyorsunuz. Öyle yayılmasını beklemek yerine bu şekilde daha hızlı bir şekilde olabiliyor. Bu arada hazır elinde mantar ve mantar yok galiba ama bone meal olması lazım. Evet, bol bol bone meal var. Bir mantar bulalım, deneyelim. Vaktimiz var. Ama gece olmuş. Uyuyayım öyle devam ettim. Zaten çok uzun sürecek bir. Evet, uyumak yerine zaten slime farm bir işe yaramıyor. Ben dedim bari şey yapayım. Ne yapayım? Zamanı hızlı geçireyim dedim. Şey kullanarak. Çok şey diyorum, neyse. Bakın işte dev bir mantar. Bu kahverengi mantar dev versiyonu böyle oluyor. Herhangi bir blok düşürmedi. Neden düşürmüyor bir şey? Açıkçası hiçbir fikrim yok. Aa, düşürüyor. Mantar düşürüyor. Evet, bakın mantarım 3 oldu, artıyor.
Bir koydum, 8 tane aldım şimdi. 9 tane oldu. Evet. Gördüğünüz gibi mantar çiftliğine şu anki haline gerek kalmamış. Eğer ki Notch bunu kaldırırsa oyundan mantar çiftliğine yine gerek olacak ama eğer ki bunu kaldırmazsa mantar bu şekilde alabiliyorsunuz ve bol bol kendinize mushroom stew yapabilirsiniz. Yani ne gerek var? Yani zaten artık sorunumuz iyileştirme değil açlık olduğu için ha 5 can açlık doldurmuş ha 3 açlık doldurmuş. Çok fark etmez, zaten etleri de stack yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla hayvan kesmek çok daha hızlı olabilir diyeceğim de bu gidişle hayvan kesmek hızlı olmayacak ve mushroom stew yapmak daha mantıklı olacak gibi. Çünkü bildiğiniz gibi hayvanlar şey olmayacak artık. Yok olmayacak, söylemiştim az önce. Ve kısıtlı sayıda olacağı bildiğiniz böyle çiftçilik falan yapmamız gerekeceği için, hayvancılık yapmamız gerekeceği için mantar yahnisi yapmak mantıklı bir çözüm olabilir yiyecek sorununa. Bu arada an itibariyle hiçbir şekilde multiplayer serverlara girilemiyormuş. Yani oyunu orijinal alanlar tabii giremiyormuş böyle. Bunun sebebi de şu anda Minecraft'ın kendi orijinal serverlarının 1.8 yamasını download'a hazır hale getirmeye çalıştığından bahsediliyor. Ya bu tamamen yalan da olabilir tabii, herhangi bir fikrim yok yani. Ki bence bugün içinde çıkmayacak oyun. Yani yeni versiyon ama şu andaki serverlara girilememe durumu buna bağlanıyor. Eğer öyleyse zaten yarın hemen yeni dünyaya başlayacağım ve güzel şeyler yapacağız. Ben yine burada inşaatıma devam edeyim. Ya da daha doğrusu şöyle birazcık göstereyim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Daha sonra sıradan koyacağız böyle. Ups, yanlış yere koydum. Evet, bu şekilde koyuyoruz. Ve evet, gördüğünüz gibi düz bir görüntü oluştu. Şimdi ben buradan düştüğüm zaman bayağı boğulurum sanırım. Gerçi düz su beni aşağı itmeyeceğinden boğulmam daha zor oluyor. Sanırım bunu yapmam gerekiyordu ama deneriz. Eğer ki aşağı ittirmezse bizi, o zaman sadece en dış sıraya, pardon en dış sıraya, hatta bu sıraya koymak daha mantıklı olacak. Çünkü o zaman buradan bir şey de açabiliyoruz sanırım. Boşluk açarız ve oradan düşürür ama ben böyle çalışacağı kanaatindeyim.
Olur da çalışmazsa o zaman bakarız ne yapacağımıza. Şimdilik fikir bu. Olmasa ben bunu değiştireceğim. Siz nasıl yapacağınızı anlatacağım. Yani bir daha sıfırdan video çekmek istemiyorum. Şimdi durduruyorum. Devam edeceğim tamamladığım zaman. Evet, gördüğünüz gibi çektim bu kısmı başarılı bir şekilde. Şimdi cobblestone yetmeyecek ama devamı gelecektir. Şöyle yapacağım. Evin zeminini cobblestone'a yapacağım için burayı cobblestone'a kapatıyorum. Hem de görmeniz daha rahat olur. Evimize girmek isteyen moblar buradan zıplamaya çalışırken suya düşecekler ve orada boğulacaklar diye umuyorum. Eğer ki aşağı doğru hani buradan zıplaya zıplaya kurtulmayı başarırlarsa, en azından hani nefes alabilirlerse, çıkıp kafalarını kaldırabilirlerse şey yapacağım. Aşağı ittiren bir şekilde su sistemi kuracağım. Gerçi hiçbir şekilde evimize giremeyecekleri için çok da gerek yok ama yine de bulunsun. Buraya kazacağım. Şunu kapatalım. Buraya kazacağım en derine kadar, şu camın bittiği yerin bir altına kadar ki hani orada olacak. Bodrum katımız orada olacak. Niye böyle yaptım? Şu şekilde yapabilirim. Daha sonra da devam ettireceğim yine videoyu. Evet, buranın en dibine kadar kazdım. Bodrum'un zemin katı burası olacak. Şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Böyle kazdığımız zaman buraya şey gelmiyor. Su gelmiyor. O yüzden bunun hepsini kaldırıyorum buradan. Bir katı tamamen boşaltacağız. Böylece buradan düşen mobları da vurabileceğiz. Ama onlar bizim evimize giremeyecekler. Çünkü bir sıra boş bırakıyorum. Yani tabii bu yöntemi hiç denemedim. Kılıç yetişir mi bilmiyorum. Gerçi normal şartlar altında yetişmesi lazım ama bir arka sırada kalırsa eğer ki moblar, o zaman biraz sıkıntı olabilir. Öyle bir durumda en kötü ihtimalle burayı da açarsınız. Açamazmışsınız. Peki. Oo, kötü oldu bu. Okey. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bir de toplama yapabilmeniz için böyle buraları açacağım. Ama tabii Yani biraz daha şöyle olması lazım. Zahmetli bir iş olacak bu biraz. Yani burada durup evet yapamıyormuşsunuz. Aralara boşluklar bırakmak gerekecek. Mesela bunu böyle yaptık. 3 sıra oradan, 3 sıra da buradan yapsak. Ortadan dövüp dövüp buralardan alabilirsiniz. Ha, tabii tam ortada kalabilir itemlar. Yani öyle olacak olursa da artık yapacak bir şey yok. Bu evin esas amacı mob trap değil çünkü. Esas amacı bu evin Enderman'e karşı dayanıklı olması. Şimdi durduruyorum. Bitirince yine geleceğim. Evet, bir deney yapabiliriz şu anda. Evet, iskelet boğularak öldü. Bunu da öldürdük. Buraya düşmedi. Şöyle yapıyoruz. Ha, evet, artık burayı da açabiliyoruz. Ha, tabii açabileceğiz ya. Zaten açmamız gerekiyordu aslında. Neyse, böyle alıyoruz. Sonra aynen geri kapatıyoruz. Böylece sorun olmuyor. Video yarım saati buldu yine. O yüzden burada bitiriyorum. Evin yapımının diğer kısmını bir sonraki videoda anlatacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Daha doğrusu şunu da söyleyeyim. Bir sonraki videoyu hemen çekmeye başlayacağım. Diğerinin ardından yollayacağım. Muhtemelen yarın akşama 4. video gelmiş olur. 3. video zaten sabahtan, yani saat 11-12 gibi en geç izleyiminize açık olacak YouTube'da. 4. videoda tahminen bundan 5 saat sonra, yani akşam 5 gibi uygun olur. Ama 40 dakikalık 50 dakikalık video çekmek istemiyorum. Sizin için çok zor olur bunu izlemek. O yüzden yarım saat en fazla sürem bırakıyorum burada. Kendinize iyi bakın. Elmasınız bol olsun.